Orange öğrenci.
White Dur.
Кто он?
Red mi?
On student. Какой род?
Ee,
Она.
Neden karar ki?
Карандаш. Да.
Tamam, kalemdir pardon.
Kalem. Она. Она. Ручка. Что он?
On Ana бумага.
Он карандаш. Defter. Ana.
Notebook.
Ana.
Ana, ana notebook.
Ama
Notebook.
Telefon.
Что он?
O телефон.
On telefon.
telefon.
Он
On
Telefon.
Telefon.
телефон.
telefon.
Что он?
On
On stol.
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 Он стол.
Privet veya Türkçesiyle merhaba. Burası Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin MERCEK Mesleki Eğitim Merkezi. Burada ücretsiz dil kursları devam ediyor. O kurslardan bir tanesi de Rusça.
Фото.
О фото.
Или Foto. Или Ya da
Картина.
Или картина.
hayır, tablo. Tablo dememizi istiyor.
Табло. Табло.
Tablo.
Табло.
Tablo. Бумага.
Kağıt.
К.
Ma.
Га.
Бумага.
Ага.
Ага.
Бумага.
G. G. G.
Я вот как тебя зовут? Adın ne?
Senin adın ne?
Senin Как
Neydi? Как
Как тебя зовут?
тебя зовут?
Senin adın ne?
Kübra. <laughs> Ne kendi adımı söyleyeceğim.
Buraya ne geliyor?
İsim.
İsim.
Как тебя? Senin adın ne? А как
Спасибо.
Спасибо.
Хорошо.
Хорошо. Дуже хорошо. Atı, sen.
At veriyordu evet.
Hı hı.
Как тебя?
Arkadaşın var mı?
Senin.
Evet.
Sen.
Arkadaş.
Ya sen. Ya yani.
Evet.
Тебя есть?
Есть друг.
Друг.
Arkadaş durum.
Hı hı.
Brat.
Adını sorsun. Nasıl soracak?
Как его зовут?
Как его зовут?
Как его?
Onun adı ne?
Ee, Salı günü var. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Ee, pazartesi hariç ve hafta sonu hariç her gün var. İki tane grubumuz var. Biri gündüz grubu, biri akşam grubu. Genelde e, üniversite bitirmiş insanlar, ticaretle uğraşanlar, e, tabii bunun arasında doktor da gelebiliyor mesela. E, genelde turistik yerlerde e, işi olanlar, işte turizmle ilgilenenler vesaire onlar geliyorlar. Çünkü biliyorsunuz ki Silifke tarafında e, Mezitli de dahil olmak üzere Mezitli'den sonra çok fazla e, Rus e, var. Akkuyu Nükleer Santrali var. Orada çalışmak isteyen arkadaşlarımız geliyor.
Onlara Rusça öğretiyoruz. Hiçbir ücret almıyoruz. Toplamda yüz otuz altı saat sürüyor A bir temel Rusçamız bizim. Ee, kurs bitiminde ise sınavla beraber sınavı eğer başarılı bir şekilde geçerseniz sertifika veriliyor.
В Украине все говорят по-русски и по-украински.
Hı hı.
Это в России говорят только на русском языке.
Hı hı. Ukrayna'da da Rusça konuşan varmış. Rusya'da da zaten Rusça konuşuyorlar diyor. Ukrayna'da da Rusça konuşanlar olduğu için Rusça öğrenmek istiyor. Türkiye'de de var. Hı hı.
Мне очень нравится. Очень хороший э, учитель, хочу сказать по-турецки, <laughs> öğrenci.
Da. Burayı çok beğenmiş. Ee, öğretmeni de beğendim diyor. Ee, no, как вы слушали?
Как я слушала, я изучала э, по интернету турецкий язык, и здесь у меня больше общения на турецком языке.
Hı hı. Hı
Есть преподаватель, который мне может перевести, если я что-то не поняла.
hı. İnternetten öğrenmeye çalışmış önce. Sonra çok fazla yanlış olduğu için buraya gelip e, burayı öğrenip burada öğrenmek istemiş.
E, kurs arayışındaydım. Belediyemizin böyle güzel bir etkinliğine katılmak istedim. Herhangi bir ücret ödemiyorum. Salı, Perşembe, Cuma geliyoruz. Hocamız çok iyi, çok tatlı bir hanımefendi.
Ailemde de Rus olanlar var. Ee, onun için yengem Rus. Onunla da pratik yaparım diye düşünmüştüm. Onun için başvurdum buraya. Burada Mersin'de çok yaygın kullanılan bir dil. Onun için kullanabileceğimi düşünüyorum. Rusça için bir dil kursuna yazılacaktım. Burası olunca daha iyi oldu benim için. Mezitli'de oturuyorum ben. Mezitli'ye yakın olduğu için de benim için iyi oldu.
Öyle biraz araştırdım. Zor, alfabesi de zor. Hani bilmediğim için açıkçası. Ama bilmiyorum, heveslendim açıkçası. Baktım böyle bir imkan da var, değerlendirmek istedim. Ben dil öğrenmeyi seviyorum. Mersin'de baktım böyle bir imkan var, ben bunu değerlendiririm dedim. İlk yılım Mersin'de. Ee, yüksek lisans düşünüyorum. Yüksek lisans yaparsam da burada kal- kalabilirim. Kesinlikle güzel bir şehir. Yani yaşanılası bir yer.
Bundan on sene önce Marmaris'te bir on sene geçirdim. Orada İngilizceyi öğrenmiştim. Daha sonra burada da Arap şirketinde çalıştım. Arapçayı da öğrendim. Rusça'ya da ilgim Marmaris'ten vardı aslında. Orada biraz öğrendim ama aradan zaman geçince unuttum. Bayağı zaman geçti. Burada da böyle kurs görünce e, MERCEK, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin gelip katılmak istedim yani. Çünkü seviyorum, Rusçayı da çok seviyorum, öğrenmek de istiyorum.
Eşim dolayısıyla öğrenmek istedim. Eşim çünkü ticaret yapıyor ve Ruslarla çalışıyor. Aylık herhalde bin beş yüz iki bin civarında veriliyor bu tarz dillere e, ücret. Ben doksan dokuzda geldim Mersin'e. yirmi bir yirmi iki yıl oluyor işte. E, onlar konuşurken kulak kabartıyorum ne diyorlar diye. Çünkü dediğim gibi on kişiden üçü bizim semtte, en azından ben Mezitli'deyim. E, üç dört kişi Rus görüyorum on kişiden.